Merhaba, ben Aytekin Özgüneş. Eskişehir Sivrihisar Gerenli'de yaşıyorum. Tarım ve hayvancılıkla uğraşıyoruz. Burada şu an kendi anacımız 300-350 tane daha işte arasında kuzularımız var. Burada damızlık olarak kendimize ayırdıklarımız, kendi kuzularımızdan bıraktık. Onlardan da işte 40-50 tane. Her sene biz birliğe kayıtlı olduğumuz için hep aynı koyun sayısı sabit, kuzu sayısı sabit bırakıyoruz içinde. Mesela böyle yaşlı koyunlar falan oluyor. Onları falan çıkarıyoruz. Onun yerine işte buradan kendi kuzularımızdan beğendiklerimiz içinden seçiyoruz. Buraya kendi koyunumuza geri katıyoruz. Sürüye devam ediyor onlar da aynı anaç koyunlar gibi. İlerleyen zamanlarda işte yavrularını falan alıyoruz. Aynı bu şekilde habire aynı sistem devam ediyor. Burada birlik kuzu başına destek çıkarıyor size. Böyle mesela biz koç katımı yaparken şuraya karşıyı bölüyoruz koyunları. Bütün koyunları oraya kapıyoruz. Koçları salıyoruz. Mesela koçlara numara veriyoruz. 1, 2, 3 kaç tane koç varsa yazıyoruz üstüne. Mesela hangi koyunu yaptıysa koyunun küpe numarasını yazıyoruz. Koçun numarasını yazıyoruz, küpe numarasını. Ondan sonra birlik kuzu başına öyle koyun şeyine destek çıkarıyor bize yani. Annesi babası belli olmuş oluyor. Bu sene bir iki tane düşük oldu. Mesela hangi koçtan ne olduğunu bulabiliyorsun. Geçen sene, ondan önceki sene veya 400 koyunumuz olmuştu. Mesela hangi koçtan olduğunu bulabiliyorduk. Yani öyle babasını, anasını belirlemiş olabiliyorsun. Bu İstanbul'a gidiyor. Bunun birlikte bir alakası yok. Biz yıllardan beri İstanbul'a kesime götürdüğümüz için yıllardan beri tanıdık. Haberi oraya götürüyoruz. Bundan önce bir posta daha gitmişti. O zaman az götürdük. 30-40 tane kuzu gitti. Bu sefer 100 tane kuzu gitti. Ya böyle yavaş yavaş gidiyor kuzular. Yani yavaş yavaş İstanbul'a götürüyoruz böyle kamyona sararak. Şu an 100 tane kuzu sardık. Biz normalde ortalamayı düşürmesin diye 45 kilonun altında kuzu sarıp götürmüyoruz. Mesela hepsi 45'in üstü oluyor. Yani 45'in altı götürülür mü? Götürülür. Ama ortalamayı düşürdüğü için götürmüyoruz biz 45'in altı. Hepsini 45'in üstü götürmeye çalışıyoruz. En az 45 olarak yapıyoruz. En fazla işte 50 oluyor, 60 oluyor. Şu an bu sardıklarımız erkekler en fazla 60-65 kilo geldi.
En az 45 kilo vardı. 45 kilo da azdı zaten. Maşallah bu sene kuzular güzel kiloluydu. Dişilerden götürdük bir 30-40 tane yine. Onlar da en fazla 50 geldi, en az 45 geldi yine dediğim gibi. Toprağın Efendileri kanalına abone olabilirsiniz.